Bu pazar bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna, seçmenin verdiği yanıtlar şöyle. AK Parti %26,7. CHP %24,5. İyi Parti %11,6. HDP %8,9. MHP %7. Deva Partisi %2,1. Gelecek Partisi %1,2. Saadet Partisi %0,7. Diğer partiler %3,5. Belirtmek istemeyen %0,2. Kararsızlar %6,4. Oy kullanmayacaklar %7,2. Kararsızların dağıtılmasından sonra, nihai oy oranları ise şöyle. AK Parti %30,6. CHP %28,7. İyi Parti %13,3. HDP %9,3. MHP %8. Deva Partisi %2,6. Gelecek Partisi %1,7. Saadet Partisi %0,8. Diğer partiler %4,8. Bu sonuçlarla birlikte, oyların ittifaklara göre dağılımı şöyle oldu. CHP, İyi Parti ve Saadet Partisi'nden oluşan Millet İttifakı %42,8. AK Parti ve MHP'den oluşan Cumhur İttifakı %38,6. HDP %9,3. İttifaklara dahil olmayan diğer partiler %9,3.